Geliyor adam.
Üstümüz dört. Üstümüz dört.
Tamam. Loot'tan ne abi? Vallahi görmedim nerede olduğunu. Hiç fikrim yok. Verme lan, verme. Silah milah verme anasını satayım. Ha tamam, bağırmadım tamam. Ee, şunun sol tarafı Alper.
Ya ben adamların binasına mı girdim?
Evet bak adam sağından çıktı, öbür binaya dalıyor, tamam mı? Senin sağında var.
Durdu.
Şurada da var Alper. Şu tarafta da var, haberin olsun. Bil de yani karşında da var, orada da var. Patronun karşı hizasında yani bir adam.
Binada var mı acaba?
Yok, senin binanda yok.
Bende adam var.
Ben sana geliyorum Barış abi. O tek bu arada.
Bot girdi kanka. Bot girdi. Peşimize size geliyor. Bot gelen bot. Şu binanın içinde bot var yani, onu vurun.
Silahı var mı lan acaba?
Bot olduğuna yer.
Bot acı o.
Nerede bunlar şimdi?
M on altı.
Gördüm adamı. Şurada.
Ya vuramadım. Şu duvar arkası.
Onu oynamamız lazım Metin.
Duvar arkası kanka.
Ne?
Önünde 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 adam, önünde bir yerde.
Geliyor geliyor geliyor.
Ben de
Çok yakın sana.
Duvar arkası.
Şevin Ankara'ya kaysın ama Ankara'dan
Aa, iki aldım. Gel gel gel.
Duvar arkasını aldın mı?
Adam ağaçta. Vay anasını satayım.
Kurban beraber vurduk.
canıma bak canıma.
Var ya.
Kilimi çaldı.
<laughs> Biraz çalmış gibi oldum ama.
Adam bana çalıştı.
Tokat manyağı oldu biliyor musun?
Abi Allah razı olsun destek veren herkese
Eyvallah.
Ha
maddi manevi.
Devam devam.
adamlar şeyde, ödül yerinde. Lan inme lan.
Sağda şurada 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 şurada.
Dön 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 dön.
Ya kardeş. Abi Barış abiymiş. Barış abi.
Barış abi mi? Barış abi gel gel gel.
Barış abim gel gel gel. Barış abi gel.
Oho hadi ya.
Londra'da yatıyorum.
Ödül yerinde mi hala abi?
Geldim geldim.
Gel.
Aha.
Evet.
Gel sür. Neredesin Alper? Heh.
Ama gerilmem lazımdı. Böyle binince kötü oldu.
Çok yedi çok yedi çok yedi. İki kişi var en az.
Dur burada.
üç üç.
Geliyor adam.
Bomba attı bomba attı bomba attı bomba attı. Bomba attı, dikkat.
Bir daha attı.
Tamam. O adam gerildi ya, orada hata yaptı ha.
Araba geldi.
Nerede?
Hayır.
Araba geldi. Arkamızda durdu.
Tamam.
Beni gördüler. Gidiyorlar.
Gidiyor.
Ankara'ya
Oo.
Oğlum hükmetti lan.
Oğlum ağzına tükürdük lan, ne yap?
İki aldım. Güzel.
Tamam ikisi de bitti, ikisi de bitti.
İki kişi daha var ya.
Oğlum ne oldu lan, adamlar haş oldu lan.
Atlayıp da bakalım lan bunları.
Bir anda yok oldu adamlar.
İki kişi kaldı, oraya rushlarız ha.
Ya benim karıştı gitti lan her şeyim.
Arabayı vuramazlar ya.
Gel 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 atla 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 atla.
Atla, atla.
Ya kardeş.
Lan ne yaptın da karıştırdın ortalığın ağzına tükürdün, gel.
Hadi. Ya bir dakika. Ha tamam.
Gel gel.
Ya sür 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 ben ayarlamam lazım buraya gidene kadar.
Çabuk çabuk çabuk.
Bak tam e, önümüzdeki binanın orta kat sağ taraf, tamam orada yıktım. Bombayı hazırlayın. Çok kastı oyun.
Mehmet abi kesene bereket yüz yıldızda.
Şurada. Ben her yere bir sallayayım da gene de. Gitti mi bu bomba?
Ne?
Burada burada.
Çıkma çıkma, bir yere çıkmayın.
Sağında biri.
Sağda mı? Aşağı kattalar mı?
Atladı mı?
Sağ sağ şurada.
Amca bir dakika, amca bir dakika.
Hemen sağdakinde biri. Ama bu tarafında.
Bekle.
Lan bomba geldi buraya.
Bu iç, iç tarafında Barış abi.
Ben attım ben.
Barış abi bu attığın oraya nasıl geldi?
Burada mı diyorsun? <laughs> Bunlara tecavüz ettim lan. Adamlar
Arkadaş ortalığın ağzına tükürdünüz. Hayvan gibi
Adamlar kötü öldü.
Adet, adettendir.
şey yapıyorsunuz ya.
Kötü öldüler ha.
Adetten <laughs> sıkmadan girmeyek. Lan hiçbirini alamadım ben ya. Hiçbir şey yapamadım yani.
Kötü öldüler ha bu arada.
Sen de altmış kadar oluyorsun ya. Ya.
Ha, araba yukarıda gidiyor.
Önümüzde Toros var, Toros var. Aşağı inme sen, aşağı inme sen, yukarıya oyna.
Çok kasıyor ya.
Sen yukarıya oyna. Bunlar burada.
Ha burada.
Durdular, durdular, durdular.
Dur, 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 dur.
Çok kötü yedim ya.
Ha, şekerciyi düşürdüler, satıyor.
Birini aldık, biri de beni düşürdü. Kalabalıklar, bayağı kalabalıklar. Pikliyorlar buraya, çıkmayın. Çıkmayın, çıkma, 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 çıkma. Çıkma, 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 çıkma.
Anasını satayım yedim lan. Ağzıma vurdu lan biri. Wow.
Çıkma. İyi, iyi sıkıyorlar kanka, çok iyi sıkıyorlar.
Nerede lan?
Bir de hepsi kanka inmiş ya arabadan. dört sprey yedik biz orada.
Hı, ben durum o yüzden gitmedim.
Onlar aynen onlar durdu orada.
İndiler gördüm çünkü.
Bir şey değil mi? Cover'a geçin, hiç göstermeyin.
Öyle yapacağım. Sistemde çıkayım da. Ya araba bizim sağlam değil mi?
Bunlar
Arabada bir sıkıntı yok.
sağlam herhalde.
Sakin ol lan, o ne öyle?
Oğlum adamlar aşağı geçmiş lan.
Evet evet.
Bunlar açı alıyorlar da fazla açı
Ee?
Araba nerede abi bizim araba?
alamazlar. Fazla açı al.
Soldan gelen var mıdır acaba?
Bak benim benim olduğum yer güzel.
Bence arabaya arabaya gidelim bence. Burası iyi değil yani. Saçma bir yer burası.
Ara, araba güvenli.
Arabaya geçebilir miyiz?
Yani geçmezsek.
Kanka sağdaki taş da açı almış.
Abi geç geç arabaya geç. Saçmalarız yoksa. Hani burası mantıklı değil çünkü. Burada durmak başka bir takım gelse ağzımıza tükürür yani.
Evet evet.
Teker meker sıkıntı değil değil mi? Canını bayağı azaltmışlar ama.
Yok yok.
Evlere geçen şuradaki adamlar
Lan
Burada oynama, sağdan
madem.
renderını yapsana adamların.
oyna. Niye buradan oynuyorsun?
He?
Oğlum niye renderına giriyorsun adamların?
Açını, açısına girdik gene.
Nasıl lan?
Alper
Ya
Ben sağdan oynuyorum.
patlayacağız Alper ya.
Tamam Toros al, Toros al. Ya eski bıraktım Toros al.
kardeş beni bir sal.
İn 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 in. Gir eve gir eve gir.
Ya Alper var ya.
Ben geriye oynuyorum ya.
Alper
Oğlum evden bunları alırız lan rahat.
Kardeş alan kenarındayık ya, ben biraz daha hani içeriden durak dedim.
alan dışında şimdi.
Ben gidiyorum.
Ya araba bulur yok mu oğlum orada araba?
Ben gidiyorum. Tamam Toros almaya gidiyorum ben, dur.
İnşallah arkadan düşmem. Renderla.
Toros almaya mı gidiyor?
Kardeş arabamız var mı acaba başka?
Lan manyak mısın? Gidilir mi oraya?
Çıkartmazlar hacı. Buraya render umarım yoktur yani. Arabasız yoksa. Sağdan oyna. Hatta Alper şuradan oyna. Şuradan Alper. Bizim aynı daha deminki yere oyna kanka.
Çok geniş oyna, çok geniş.
Daha deminki yere oyna.
Nasıl lan?
İşaretlediğim yere oyna işte bak sağdan. Yani şuradan geç. Anladın mı köprüden? Onların spreyinden uzak bir oyna.
Yavaş.
Osman hoş geldin. Sağdan oyna kanka.
Araba yanıyor lan orada.
Nerede?
Köprü, köprüden köprüden kardeş köprüden.
Bak arabanın yanan arabadalar.
Alo.
Ben ne, nereden bahsediyorsun hacı, ben anlamıyorum.
Bak ben diyorum ki sen spreye gene gireceğim böyle gidersen. Sağdan oyna.
Dışı oğlum.
Tamam köprüden oyna işte ondan diyorum ben. Bak gene spreylerine girme ihtimalimiz olur öyle yaparsak.
Fark Ya alan o tarafta değil ya şimdi ben buradan çıktığım zaman
E gireceksin şuraya gireceksin.
Elleme.
Adam olabilir dikkat et.
artık yönlendiririz. Bak şu anda siz buraya yönlendirdiniz, öleceğiz.
Kardeş alanda nereye gitmeyi planlıyordun sen?
Ya bir yere değil ama o güzergahtan gitmek istemiyordum yani.
Bak tertemiz bak sakince geldik bak.
Ya abi tabii kaç kilim var lan söyle.
<laughs>
Söyle. Kaç kilim var söyle.
Alper biliyor herhalde.
Senin kaç kilin var?
Kaç kilin var söyle.
Senin kaç kilin var? Önce sen söyle.
Bir. Yok oğlum oynayamadım anasını satayım. Bir bir.
Kardeş adamlar ölmek istememiş sana. Ben ne yapayım anasını satayım?
Ya hayır abi benim oyunu vurmak istiyorum onları, çatışmak istiyorum.
Lan içeriye kim aldı?
Getirdim beni buraya.
Tepe.
Oo evet tepe var orada.
Araba
Adam aa gördüm. Render'dan gördüm evet evet.
taş arkası.
Bak, bug'dan gözüküyor.
Ee, bu alandan sonra zaten belli olur ya. Ora mı bura mı olacağı. Tam
Nerede?
Aha.
dediğim yerden, tam dediğim yerden geldiler gördünüz mü? Hepsi.
Kardeş bu adamların spreyi çok değişik ya. Ben güvenemedim yani. Kollu adamlar herhalde hacı.
Bana da gollu gibi, bana da bana da gollu gibi geldi kardeş.
Duvara vuruyorlar lan.
Dur bakalım.
Ya şu pıt pıt sesi hacı her yerde tanıyorum ya ben ya.
Ha, aynen.
Pıt sesi sevmiyorum ya.
Sıksın kardeş. Canı sağ olsun dur bakalım.
Bu ne lan? Herkes bak ben çıkmadan beni pikliyor adam ya.
Bırakın gelsinler ya, hiç uğraşmayın.
Arabayla araçlarlarsa alma ihtimalimiz var hacı.
Aynen, niye uğraşıyorsunuz ki, hiç
Yani
Kanka bu
ellemeyin.
setinize
Araplar var ya Türkleri bit.
Ben zırhımı var.
setinize setinize zarar verdirmeyin abi aynen.
Setimi harcadım.
Abi
Bu Ara- bunlar Araplar vardı ya orada bitiren onlar.
Yelek vallahi çığlık atıyor ya.
hiç bakmayın hiç.
Ya düşün Araplara onu yapan bize neler yapmaz. Adamlar hiç düşmüyor.
Bak hiç bakmazsanız, hiç bakmazsanız bunlar oradan tıpış tıpış buraya gelecekler.
Aynen. Arabada yıkmamız lazım kanka bunları. Yalnız ben setime güvenmiyorum. Yelekten düşebilirim.
Kanka adamlar o kadar rahat bak baksana şunlara ya.
Çok çok kes keskinleri var abi.
Piklemeye bak abi.
Dürbünleri falan var demek.
Abi bende de var verim sana ne? Bizde yok mu altı x sekiz x on iki?
Var var bende de var da.
Bak al kanıtlıyorum sana.
Sağ, sağlam oyuncudur ya.
Bak kanıtlıyorum şimdi sana.
Gösterme gösterme.
Hayır hayır, kalkma kalkma.
Yok abi açı vermeyin. Niye açı vereceksiniz? Boş yere açı vermeyin. Ya yerimiz ya abi. Boş yere bu yerden dezavantaja girmeyelim. Oo tepeye aldım.
Araba.
Alan, alanın gittiği yere bak ya.
Tepeyi verdim.
Gel gel. Araba nerede?
Araba nerede? Burada.
Gel kanka.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Gideceğimiz yerde kesin adam var ha.
Direkt direkt direkt. Var mecbur gideceğiz ama. Gel.
En sağdan git Alper.
En sağdan geç. Yani şuradan bir yerden geç.
Mazot var mı? Mazot var mı?
Var. Bas sen ya bas. Gittiği yere kadar gideriz.
Yok bende.
Bende var bir tane de.
Direkt oynamak zorundayız kanka. Başka türlü çıkamayız buradan.
Buradan çok iyi ama buradan aşağı atladığımız zaman yere, yere düşürecek bizi burası. Uçurumu biliyorum bak burayı.
Ama basabildiğin kadar bas.
Koşak mı?
Bas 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 bas.
Sıla teşekkür ederim. Kesene bereket.
Çıkmayacak. Bura güzel.
Sal kanka, sal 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 sal.
Bura güzel.
Sal sal, ses almasınlar, sal.
Bırak.
Artık aldılar sanki ya.
Bana da öyle geliyor. Yukarıya bakın.
Hop önümüzde.
Bak bakıyor adam. Sağda.
Aa çok yakın. Hiç beklediğim yer değil ya.
Bekle bekle bekle. Kurban Metin.
Daha var, daha var. Üstünüzde, üstünüzde. Tamam. Sol geldi ya.
Helal.
Sol geldi. Çabuk çabuk çabuk.
Kaldır kaldır kaldır. Dur kurban.
Sol geldi biliyor musun? Sol geldi.
Çok açıkta kaldırıyorsunuz.
Sus.
Mecbur kaldı kanka.
Bekle.
Ben hemen şuraya geçeceğim.
Bomba atıyorlar.
Aç yeme Meto. Aç yeme.
İnşallah yemem.
Alper.
Ya iyi. Sıkıştım buraya ya.
Eto dur. Sana geleceğim.
Bura.
Biri var burada.
Şşt.
Burada burada.
Kaç vur kaç. Vur kaç vur kaç.
Şşt.
Ses alıyorum kankam kurban.
Çok durma.
Şşt. Bu kim lan? Bu hangi takım?
Bak farklı farklı.
Kaldırdın mı Meto'yu?
Kaldırıyor.
Kaldırıyor.
Çok güzel bir.
Uzak ilk.
Bitir direkt. Çok güzel. Aldığınızı bitirin.
Helal ki. Helal ki. <laughs> Alper.
Kask yok mu abi bunlarda?
A, lan altı aldım. Şeye bir Arap aldı beni. Arap aldı. Gelme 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 gelme.
Dur dur dur. Kaldırın. Kurbana kaldırın. Kurbana kaldırın.
Kaldır abi.
Nerede adam?
Dörde dördüz. Arap takım var karşımızda. Dikkat edin.
Ben birini aldım onların ya.
Oğlum bunlar Arap takım arasında iyi gelmişler lan. Nereden geldiler bunlar?
Ops.
Şuradan gelmişler.
Değil mi? Önümüzde başka bir sürü takım varken.
Oğlum çok adam vardı lan burada.
O iyi taktik ama adamların kanka. Normalde biz olsak direkt burada Vallahi helal olsun.
Vallahi helal olsun. Ben hiç buradan adam beklemiyordum biliyor musun? Biz birini bitirdik dedim lan zaten.
Yani yüzde üç yüz sağdan geldi muhtemelen bunlar.
Evet evet evet.
Burayı satacağım da. Biraz pikleyin, biraz pikleyin.
Evet.
Oğlum oraya nasıl geçeceğim ben ya?
Çok yedi arkadaki.
Geçemem ki ben oraya şimdi.
Kanka aşağıdan gelmeniz lazım.
Şşt. Üç kişi vardı. Ya üçü de üç kişi şu tarafta hacı.
Kanka ben gidiyorum ya şu taraftan.
Geç geç geç. Sen geç sen geç.
Sen arkala istersen onu arkalayabiliyorsun. Ama ses verme.
Sesim alır, sesim alır, sesim alır. Bura çok açık. Buradan çıkamam bak.
Ben sisliyorum ya.
Ama hep beraber gelirsek çıkarız. Buradan çıkamam. Bura kötü, bura kötü, bura kötü, bura kötü.
Geç abi.
Tek başımayım, burada düşerim.
Oo, o iyi oynadı bana. Oğlum setim metim hiçbir şeyim kalmadı anlatayım. Çok güzel.
yedi body.
Çıkamıyorum lan.
Koş koş koş.
Bura ne? Bakta kaldım.
Sanırım biz Barış abiyle iyi bir yere geldik gibi ya, dur. Meto hemen gelmen lazım. Oyalanırsan kalırsın bak. Sesim yok benim. Açıldı ya Meto.
Geldim ya.
Kanka aşağıdan insene Meto, niye orada duruyorsun?
Tamam geldim işte.
Aşağıdan in.
Barış abi inin.
Şuradan gir. Ha, ha, giremiyorsan oradan gir.
Kurban sola almamız lazım bizim.
Abi alamayız çünkü çok karışık burası.
O bura çok kötü.
Ben deniyorum. Aldım.
Bekle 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 bekle.
Barış abi gitme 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 gitme.
Bak şu, şu kayada adam olabilir kanka. O yüzden
Kanka buradan yukarı çıkılmıyor ya.
Ben bomba sallıyorum.
Allah.
Barış abi yeri iyi lan.
Adam burada.
Dur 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 dur.
Lan oraya nasıl çıkacağız sen buradan?
Barış abiye geliyor. Gel gel gel. gel.
Benim yerim... Evet Barış abinin yeri çok iyi.
Adam tam altında kurban.
Biliyorum.
Alırım ben orayı, dur.
Nasıl oraya geç?
Dörde dördüz şu an ha. Geç lan geç geç.
Tam pikleyin, ben sol aşağıya bakacağım çıkan olur mu diye.
Arkada da var, arkada da var. Pikleme abi, pikleme pikleme pikleme. Yat abi, yat yat yat. Bomba attı, bomba yakına biri bomba attı.
Can basıyorum.
Solda.
Aşağınızda birini aldım.
Patron can basman lazım. Çok sağ aşağıya mı diyorsun?
Hayır hayır dibinizde.
Kendi adamına bomba attı.
Ben attım ben attım onu.
Ya canı çok az.
Aldım onu.
Canı çok az. İki düştüler ha.
Can basıyorum, can basıyorum. Dur dur dur. Ne ki düşmüş, kaldırdı onu. Sağda.
Yok lan kaldıramam.
Aldık. Bir kaldı.
Güzel. Diğeri nerede?
Lan nerede bu adamlar? Alper'e gidiyorum ben.
Burada burada bitiriyor beni. Bitirdi. Aa, benim dibimde şu an peşimde.
Burada burada burada.
Öldü. Kaldır hemen abi.
Ee, ben kaldım. Lan Alper'i bitirmeye gelmiş bu
Kaldır hemen.
Aşağı,
manyak.
He manyak beni bitirmeye geldi.
aşağı düştüm ya.
Hasta anasını ya, ödüm patladı
Kaldır hemen.
Düşürdüğüm biliyor musun? Kalktı ve canı yokken bana geldi artık.
ya. Oğlum.
Bitirdi.
Kaldır hemen, bir kişi kaldı.
O bir kişi nerede acaba?
Aa, o da sağda sağda.
Oğlum ben bunları dört bildim la.
Yok e,
Sağda mı?
Evet.
dört değil mi ki?
Oğlum bunlar nasıl birbirinden haber? Hayır üçmüş bunlar.
Kendi takım arkadaşı oğlum, sağda sürünüyordu geri geri biri.
Üç müymüş?
Abi bizim Metin bitirdi direkt, hani direkt öldü adam.
Ben, ben geldim kişi.
Direkt ölmedi ya. Ben de vurdum abi adamı.
Ya
Nerede ya?
Herif beni bitirmeye uğraştı lan, saçmalığa bak hele.
bilmiyorum ben.
Abi şurada bir adam vardı.
O buraya geldi ya.
O buraya geldi işte.
Kafa gitti, bir kişi kaldı abi işte. Bekleyin bir arada durun ölmeyin abi.
O, or, oradaki buraya geldi abi. Bu bir kişi başka biri herhalde.
Ama bir şey söyleyeyim mi kanka? İki, iki, sizin ikinci düşürdüğünüz var ya, onu da haş ettiydim, canı yok da.
Çok fena. Lan gördüm ben de var ya, haşettiniz diye zaten can basmadan sıktım, adam gene düştü.
Kanka
Herifin arkamızdan geleceği o kadar belliydi ki sola bir çıktım gelmiş. Kafayı gösterdi bana.
Direkt geliyor, ağzına vurduklarım var ya. Canavar gibi oynuyorlardı ha.
Nerede bu eleman?
Kanka bence o
alt aşağıda ağaç var bak, ağaç.
Dikkat edin. Belki aşağıda olabilir.
Tekrar olabilir.
Aşağıda da alan kalmadı ki.
kanka alan dışı.
Nerede abi ya?
Belki o bak şu Barış abi sol taraf var ya, sol tarafta bir taş var ha, gösterdiler bak.
Şura kaldı şura.
O taşın arkasında alıyor.
Ha bak orada olabilir.
Ben buradayım abi. Buradaysa da vursun beni.
Metin'i izleyin. Ha kanka Metin oralarda bir yerde olabilir. Bak bak. Ha, dedim ya.
Türkmüş lan,
Güzel.
Dediğim yerde çıktı bak.
saklanmış anasını satayım.